Noel'i kutlayanlara şunu sorarız. Bir toplum yılda bir kez size hakaret etse, sizi aşağılasa veya sizin yani nefret ettiğiniz bir şeyi atfetse siz ne yapardınız? Veya sizin Türklüğünüze hakaret etse bu toplum ne yapardınız? Halen o günü onlarla beraber kutlayıp yani onlara tebrik edip onların sembollerini evlerinize asar mıydınız? Tabii ki hayır diyeceksiniz. Biz Türklüğümüze yani hakaret ettirmeyiz. Peki size şunu sorarım. Siz Müslümanlığınıza hakaret ettirir misiniz? Bir eski gurbetçi olarak size Noel'in ne anlamına geldiğini açıklamak isterim. Noel için yani o gün için Hristiyanlar şunu iddia ederler. O gün Allah'ın yani haşa oğlu doğmuştur ve onu kutlarlar. Ve bu açık ve net küfürdür, şirktir. Allahu Teala hiç yani ona hakaret edilmesinden, onun aşağılamasından veya onun nefret ettiği bir şeyi yani atfedilmesinden razı olur mu? Hayır arkadaşlar. Allahu Teala Noel'e yani o günü nefret eder. Ve biz nasıl olur da Allah'ın nefret ettiği bir şeyi kutlarız? Allahu Teala kendisi hakkında der ki Kul huvallahu ahad. De ki Allah o bir tektir. Allahu samed. Allah samettir. Her şey ona muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Lem yelid ve lem yuled. Ondan çocuk olmamıştır ve kendisi de doğmamıştır. Ve lem yekul lehu kufuven ahad. Hiçbir şey ona denk ve benzer değildir. Biz Allah'ı ve İslam'ı sevenlere sesleniyoruz. Noel'i kutlamayı derhal bırakın.